Çok güzeldi, çok heyecanlıydı. İki takım da gayet başarılıydı. Herkes elinden geleni yaptı. Biz kazandık Deniz Yıldızları olarak. Yani çok mutluyum. Gurur verici benim için, takımım için. Kadın futbolda oynayabilir. Her şeyi yapabilir. Şöyle ilk başta evet biraz komik gibi geldi. Herkes hani olmaz diyenler de muhakkak olmuştur. Ancak biz buna kadınlar olarak inandık. Yapabileceğimizi de biliyorduk.
Sizce nasıl gidiyor maç?
Beklediğimiz gibi değil. Yani biz burada 5 gol atmayı düşünüyoruz, 0-0.
<laughs> İlk yarı bitti.
İlk yarı
Kaybettik 1-0 ama daha önümüzde iki maçımız var. Bunlara ümitliyiz. Daha da güzel olacağına inanıyoruz. Heyecanlı bir maçtı. Karşı takıma da tebrik ediyorum bu arada. Başarılar diliyorum. Evdeyiz, işteyiz, sahadayız, anneyiz, eşiz. Ama her yerde biz varız ve kadınların gerçekten olması gereken tek şey her yerde olmaları.
Futboldan anlamıyordum ama 2 yıl sadece 2 yıl birer gün oynadık. Yılda bir kere oynadık. 2 yıl oynadık. Fazla bilgimiz yok. Öyle işten geliyoruz, top oynuyoruz öyle diyelim. Yani bir önceden şeyimiz yok, antrenmanımız yok, bir şeyimiz yok ama kadınların şurada görmek çok hoşuma gitti. Kendimi de olsun. Ya beceremesek de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kendimizi göstermek istiyoruz. Mesela bizim önümüz açılsa daha neler yaparız. Şimdi istiyoruz ki köyler arası bir turnuva istiyoruz mesela bayanlarda. Erkeklerde oluyor ama biz bayanlarda da istiyoruz. Kendi köyümüzden takımımızı çıkaralım. Karşı rakipleri şey yapalım, oynayalım istiyoruz. İkincisi dediğim gibi sahamız olsa, evet belediyenin sahası var ama haftada bir gün kullanabiliyoruz. Bir gün kullanmakımıza. Biz mesela akşamları gidip antrenman yapmak istiyoruz. Daha iyi hazırlanmak istiyoruz. İşten geliyoruz, evde hazırlandığımızla o kadar. Yani güçlü olmak istiyoruz. Kadınlar her yerde olsun istiyoruz.
Ev hanımıyım. Ayrıyetten çalışıyorum. İki çocuk annesiyim. Bir kızım bir oğlum var. Futbola katılırken çok tedirgindim. Kız kardeşimin sayesinde oldu. Hani ben bunu yapamam, güç gerektiriyor, erkek işi falan diye düşündüm ama ilk antrenmanlarda yoruldum, pes ettim. Sonradan vazgeçmemeyi öğrendim. Yorgunluğuma rağmen antrenmanlara devam ettim ve şu anda gayet mutluyum. Yapamazsın dediler. Hani zayıfsın, güçsüzsün, kadınsın dediler. Ama ona rağmen iyi kötü yaptım ve şu anda savunmada gayet de iyisin diyorlar. Buradan çıktığımızda gideceğiz, arkadaşlarımla oturacağız. Sabahleyin kalktık, evimizde işlerimizi yaptık ettik, buraya geldik. Her ikisini de bir arada idare edebiliyormuşuz.
Bence bütün kadınlar cesaretlenmeli.
Biz Karacaören Köyü Derneği olarak seçimle yönetime geldiğimiz zaman kadın kollarını da oluşturduk tabii ki. 3 tane kadın olarak başladık biz bu işe. Kadın kolu başkanı, yardımcıları ve denetlemecisi olarak. Sonra da biz dedik ki Karacaören'in kadınları için biz bir şeyler yapalım, kadın kollarıyız diye. Karacaören'in kadınlarını kültürel alana ve eğitim olarak da hani kazandıralım köyümüzün kadınlarını diye bir projeye başladık. Projemizin içinde spor da vardı ki bugün bunu gerçekleştirdik bir 4 aylık süren bir çalışmamızın sonucunda. Projelerimizde kadınların kültür ve sanat alanında ilerlemesi de vardı. Projelerimizin içerisinde kadınların üretime katkı sağlaması amacında projelerimiz de vardı. Onları da gerçekleştiriyoruz. İlk başta tepki yani şöyle topladık.
Hani kadınlar yapamaz.
Yapamaz tabii, yapamazsınız. Sporu hani bilmiyorsunuz. İşte çalışıyorsunuz, aynı anda nasıl yapacaksınız? Ya da işte çocuğunuz var, işte oraya nasıl gideceksiniz? Antrenman nasıl yapacaksınız diye tepki aldık. Yapamazsınız diye de tepki aldık tabii ki. Yani yapamazsınız derken yapmamalısınız ya da baskı anlamında değil de kadına yakıştırmadılar sanırım bu tür aktiviteleri. Ama biz bunu bugün başardık. Turnuvamızı oluşturduk ve çok da güzel oynuyorlar. Kadınlarımıza da bir cesaret geldi, bir özgüven geldi. Sloganımız şöyleydi: evde varız, işte varız, şimdi sahadayız diye bir sloganımız var. Sosyal mesajımızda pankart yaptırmıştık oraya. Biz kadının hem Türkiye'de, dünyada, şu an biz dernek olarak, bir köy derneği olarak Karacaören'de kadının aslında ayrıcalıklı bir kadın istemiyoruz biz. Biz eşit kadın istiyoruz. Eşit haklara sahip, eşit söz hakkı olan
Kadınların da sesinin olduğunun, kadınların da toplum içerisinde en büyük rol oynadığını göstermek için. Dernekte aslında en çok amacımız bu yani. Kadına şiddetin dur demesi için hani bunları yapıyoruz. Biz futbolda da varız, biz kültür sanatta da varız, derneklerimizde de varız.
de devam ettirmek istiyoruz.
Her yerde olduğumuzu göstermek için hani bu yola baş koyduk. İnşallah her şey daha güzel olacak.